Üçüncü Lig ekibi Niğde Belediyespor bir hazırlık maçı yaptık. 3-2 kazandık. Maçı nasıl değerlendirirsiniz?
Ya maçı kazanmak tabii güzel moral açısından, çocukların mücadele sonu galibiyet açısından, ancak burada biz maç performansımızı, ikili mücadeleleri, maç tempomuzu, hızımızı ve oynamak istediğimiz oyunu geliştirmek adına bir maçtı. Biliyorsunuz 3. maç, sayımız da çok fazla değil, o yüzden oyuncularımızı süre olarak dengelemeye çalıştık ki bütün oyuncularımızı istediğimiz seviyeye getirelim diye. İyi de bir seviyede olduğumuza inanıyorum. Çünkü kampımız gayet verimli geçti. İki kampımızda sonunda baktığımız zaman biz istediğimiz seviyedeyiz diyebiliriz. Şimdi yarın son antrenmanımızdan sonra izin verip 3. kampımızda inşallah Topuk Yaylası'nda, orada da üstüne daha koyarak hazırlık maçlarıyla amacımız sezonu hazır bir şekilde en üst seviyede başlamak.
Hocam rakibin çok dirençli bir savunması vardı. Müsabakaya resmi bir müsabaka havasında hazırlanmışlar.
Ya tabii onlar da şimdi kendine göre bir oyunları var. Hocalar onlardan bir oyun bekliyor. Çocuklar da güzel mücadele ettiğini düşünüyorum. Biz tabii iki takım halinde, çünkü biz hem oyuncularımız sakatlanmaması için sürelerini kısaltıp 3 tane maça yaydık ki bir önceki maçta 60 dakika oynayanları bugün az oynattık. Az oynayanları 60 dakika oynattık. Ama genel anlamda oyuncularımız iyi. Çok basit hatalar yapıyoruz. Çok basit top kayıpları yapıyoruz. O da bizim bütün takımın boşa koşmasına neden oluyor. Bunları minimuma indirdik mi, topa daha çok sahip olan takım olduğumuz zaman, ki amacımız o, hem oyunu yönlendiririz hem de geçişlerde hem hücum anlamında sonuçlandırmada daha becerikli olacağımızı düşünüyorum ve bekliyorum.
Hocam son olarak 3. kampta daha ideal bir kombin çıkacak mı sahaya?
Tabii ki şimdi ideal 11 derken şimdi bütün oyuncularımız bizim oyuncularımız. Şimdi hepsinden faydalanmak istiyoruz. O yüzden hepsini bir seviyeye çıkartmamız gerekiyor. Elbet bir ilk 11 tercih yapacağız. Bizim amacımız bütün maçlarımızı kazanmak. Bunun için en ideal 11'i sahaya koyacağız. Ve ligimize öyle başlayacağız inşallah.
Teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.